Partili Cumhurbaşkanlığı sisteminin Türkiye'yi taşıyamadığını belirten İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener katıldığı Karar T V yayınında mecburen erken seçim olacak, seçimlerin Haziran gibi olacağını düşünüyorum dedi.
Müvekkilinin tahliye edildikten hemen sonra yeniden tutuklanmasının hak ihlali olmadığına karar veren Anayasa Mahkemesi'ne tepki gösteren gazeteci yazar Ahmet Altan'ın avukatı Figen Albuga Çalıkuşu, mahkemeye hükümle tahliyeye savcı nasıl itiraz etti? Mahkeme hükmüne üst mahkemede itiraz mümkün mü? Savcının itiraz yetkisi var mı ve Altan yeniden nasıl tutuklandı diye sordu.
Türkiye'de koronavirüs nedeniyle son yirmi dört saatte yüz doksan altı kişi hayatını kaybederken altı bin yüz yirmi sekiz yeni hasta dahil olmak üzere otuz bir bin sekiz yüz doksan altı yeni vaka tespit edildi. Böylece toplam ölüm sayısı on dört bin yedi yüz beşe, hasta sayısı ise beş yüz otuz üç bin yüz doksan sekize yükseldi.
Rusya'nın başkenti Moskova'da koronavirüse karşı kitlesel aşı uygulanmasına başlandı. Ücretsiz olan Sputnik V aşısını yaptırmak zorunlu değil. Ancak ilacın etkili olabilmesi için ilk aşıdan yirmi bir gün sonra ikinci dozun verilmesi gerekiyor.
Türkiye yalnız Avrupa'yı değil herkesi karşısına almak için elinden geleni yaptı. Bunun da maliyeti vardır diyen Avrupa Komisyonu Başkan Yardımcısı Margaritis Schinas, Avrupa Birliği zirvesinde Türkiye'ye yaptırım kararı alınacağını ve bunların yalnız kısa vadeli değil orta ve uzun vadeli de olacağını söyledi.
Cumartesi anneleri sekiz yüz on dokuzuncu hafta açıklamalarında bin dokuz yüz doksan birde Şırnak'ta gözaltına alındıktan sonra öldürülen İbrahim Demir ve Agit Akipa'nın akıbetlerini sordu. Devlet yetkilileri bu suçun faillerini ve suça iştirak edenleri dava etmek ve cezalandırmakla mükelleftir diyerek adalet talep etti.
Birleşik Taşımacılık Çalışanları Sendikası Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'nun katıldığı törenle dört Kasım'da İstanbul'dan Çin'e uğurlanan ilk ihracat treninin Maltepe istasyonunda üzerindeki pankartlar söküldükten sonra Halkalı Garı'na geri getirildiğini açıkladı.